01 Cihangir Göktaş, Birleşmiş Milletler, Cihangir Göktaş Kennedy, burası Türkiye, Mersin Hacı Baba, Hayat Meyve Sularının az aşağısı. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Evet, kilit komutanım.
Az önce Alaaddin Sarı Beyefendi ile konuşuyorduk. Arkadaşım, bakın kız olun, kadın olun, erkek olun, adam gibi kulaklarınızı açın, beni dinleyin. Ben bu dünyaya ekmek yediriyorsam, bu işi öğretiyorsam aramızda en az 50 yıl, 100 yıl fark var. Geri zekalılığın gereği yok. Diyorum ki sertifika aç. Beni zor durumda gösterip kendinizi ön plana çıkartmaya çalışmaya hakkınız yok. Hazine zebil diye tapunun sahibi de oluruz. Cihangir Göktaş'ı da siktir ederiz gider gibilerinden tavır takımınıza gerek yok. Ben roçent insanım. Ben bilgili, kültürlü insanım. Siz bu işlerden anlamazsınız ki. Bak bugün Merkez Bankası, jandarmaya, oraya oraya bütün bankalara da haber verdim. Anahtar kilitleri kendi cebimden masraf yaptım. Aynı anda dakika saniye, çünkü bizde Davos'ta anlaşma var. Adamlar da buton var, bastığı gibi değişiyor. Sizin hayal ettiğiniz gibi değil bu dünya. Sizin anahtarınızda 12 tane delik var. Siyanür civalı, zamplı, siyanür civa zamp fabrikalarında sahibiyim. Benim anahtarlarımda nasıl olduğundan size ne? Orijinalinin nasıl olduğundan size ne? Senin 12 delikli, 12 6 delikli, onun 7 delikli. İplerin oğulları görüyorsunuz da tapuda da fark ediyorsunuz konuyu. Daha üzerime niye geliyorsunuz? Terbiyesizliğin gereği yok. Ayağınızı denk alın. Öldürttürürüm bak. Hakiki öldürttürürüm, sülalenizi kazıttırırım ha. Terbiyesizliğin gereği yok. Milleti aç bırakacaksın, kendin tok yaşayacaksın. Terbiyesizlik yapmayın. Biz burada adam gibi iş yapıyoruz. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Alaaddin Sarı Beyefendi'ye çok teşekkür ederiz.
Komutanım, bütün kilitleri değiştirdim dediniz. Bunu nasıl başardınız, nasıl becerdiniz? Dünyadaki bütün kapı kilitleri mi bu?
2165'e kadar Adem'le Havva'dan beri değiştirdik. Bizim elimizde imkan ya. Tüm anahtar bu böyle sigara üstünde yazı yazmakta, bir Cihangir şuraya yazıp kağıdı koymakta, kasaya fırlatmakta ne var ki? Dangalaklar anlamıyorsunuz para kazanmaktan da harcamaktan. Ben görüyorum, gözüme mi inanayım size mi inanayım?
Ben size ömrümde 12 delikliyi göstermem de gösteririm, ihtiyacınız var. 12 delikli senin neyine? Köpek. Bildiğin köpek. Ha sen beni köpek olarak görüyorsun, o zaman başka. Ben de bunu hissettim. Size siktir çektim. Tapunun orijinal Olbay Copyright sahibiyim ya. Tüm dünyanın sahibiyim. 12 delik de olur, delik olmasa ne yazar ya? Seninki delikli olsa ne yazar? Haddini bileceksin. Serseriliğin geliyor yok, gereği yok. Terbiyenizi takının, canınızı yakarım ha. Sivil savunma sanayi emir veririm. Hepinize maske giydirtirim. Gelenlere de maske giydirtirim. Maskeli öldürttürürüm sizi. Pezevengin evlatları.
Faili meçhul olur o zaman değil mi komutanım?
Faili meçhul değil işte. Demir mal mülk mıh. Benim malım mülkümsünüz, mıhımsınız. Dünyanın hiçbir yeri terbiyesizlik yapmıyor doğdum doğalı ya. Ölen Türkiye ya bu kadar yapmadı ya. Yapmayın diyoruz, anlamıyorsunuz. Terbiyenizi takının bak, canınızı yakarım ha. Orada gösterdiğim pet shop'larda kedilere saygıyı vallahi bak size göstermişimdir. Sevildiğinizi bilin ha. Kedi köpek yerine koymuyorum, sizi çok kötü canınızı yakarım. Peygamberle aşık kalkmaya atmaya kalkıyorsunuz ya.
Komutanım, komutanım benim bir özel sorum olacak.
Buradan herkese sevgiler, saygılar. Maliyede dikkat etsin adam gibi. Bak bugün sticker'ı yeniledim. Gültaş dediği Göktaş'tır ha. Tüm dünyada sıfır. 135'i 500 devlet olsa millet olsa ben bakarım. Çalışıyorum. Bileğimin hakkıyla ben bakıyorum. Sizin oğullarınız gibi bileklerimi oynayıp da ben homoluğa çıkmıyorum lan pezevenkler. Onu da hoş görüyorsunuz. Terbiyenizi takını paşalara, il jandarma komutanlığına, askereye, polisle iyi geçinin. Devletle, milletle, terörle bile iyi geçinin. Sizin amınıza korun vallahi billahi.
Komutanım istersen bir konuyu değiştirelim. Benim merak ettiğim bir konu var. Bu reenkarnasyon hakkında.
Üniversiteye gece paşa, çünkü bayram. Anahtar senin olmadan nereye giriyorsun? İznimi almadan nereye giriyorsun?
Komutanım reenkarnasyon hakkında bilgilerini.
Tüm dünyanın da içine sinmeden, benim içime sinmeden anahtar kilit kimseye tapu vermeyin.
Tamam komutanım.
Terbiyesiz hepsi ya.
Komutanım bir sorum olacak. Müsaadeniz varsa.
Anahtarlar da önlü arkalı civalıdır. Fabrikasında da önlü arkalı, makinası da civalıdır. Bana makine öğreteceksiniz bu yaştan sonra. Olbay Copyright'ım diyorum. Darphane Merkez Bankaları anlamıyor mu?
Baskın basanındır. Dikkat edin. Canınızı yakarım ha. Merkez Bankası'nda öldürtürüm sizi. Ankara diye böyle var ya, tüm başkentlere yalvarırsın, bulamazsın başkentleri yerinde. Terbiyesizliğin gereği yok. Çoluk çocuk büyütüyoruz burada.
Komutanım müsaadeniz varsa ben bir soru soracağım size.
Tüm dünya çoluğumuz çocuğumuz ayıptır yaptınız ya.
Komutanım. Komutanım.
Abi.
Bir soru sormak istiyorum.
Sorun abi, sorunuz.
Bu reenkarnasyon nedir?
Reenkarnasyonel, reenkarnasyon mu, rasyonel mi?
Evet. Reenkarnasyon. Yani insan öldükten sonra
Onu bilemeyeceğim ben. O konuyu ben uzak, bana, benimle ilgisi yok.
komutanım söylenir ki insanlar öldükten sonra tekrar diriliyor.
Öğretmeni benim, ben bilmiyorum bunu. Siz bilmeniz, aranızdaki çözümleyeceğiniz bir konudur sanıyorum. Ha, benimle ilgisi yok.
Komutanım insanlar öldükten sonra tekrar diriliyor.
Ben medyaya da böyle bir bilgi vermedim, vermem de.
Komutanım
Paparazilere vermiyoruz böyle bilgi. Reenkarnasyon ne paparazzi?
denilir ki insanlar öldükten sonra tekrar diriliyor, aramıza karışıyor.
Ya olamaz öyle şey, hayır.
Öyle şey var mı yani?
Allah görüyor öyle şey, öyle değil.
Ölen ölmüştür, öldüğü gün bitmiştir.
Konu başka. Sima verir Allah, simayı alan da Allah'tır, o başka konu. Ben öyle şeye karşıyım.
Yani ölen öldü,
Ölen ölmüştür, o gitmiştir artık. Onu geriye döndüren yalan söylüyor.
yani toprak aldığını geri vermiyor.
İnanmayın öyle şey, yalandır.
Toprak aldığını geri vermiyor komutanım.
Simadır o. Türbe mürbe simadır. Kimse geleceğe de gidemez. Geçmişe Allah izin verir mi öyle şey?
Toprak aldığını geri vermiyor.
Hayır, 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 hayır. Allah gidiyor geliyor, Allah görüyor geçmiştekini, gelecektekini, günümüzdekini. Onu Allah'tan başkası bilemez, göremez. Cehennemi de cenneti de Allah bilir. Öyle serseriliğin, deliliğin gereği yok. Bir iki nargile fokurdatmakla oluyor bu iş. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Evet, buradan bizi izleyen tüm dostlara selamlar, sevgiler diyoruz.
Bundan sonra ayağınızı denk atın. Aldınız ağzınızı payını, ayağınızı denk atın. Öyle otomotivim var, baba çükü bayram ha. Fabrikada otururken gelirim alırım fabrikayı, siktir ederim, karını da alırım, ananı da bacını da alırım ha. Amına kodumun oğulları sizi. Ekmek tutmayı öğrenin ilk önce. Evinize ekmek taşımayı öğrenin. Kimsenin namusuyla, iffetiyle uğraşmayın. Benim iffetimle, namusumla da uğraşmayın. Ben de orada çelik bir yazıyor. Götün oğulları. 33 TM 01 Birleşmiş Milletler President siktir sen gitsin, kimdir ki? Siktir git lan. Kimsin ki? Valilikten sana kimlik düzenleyip her gün veriyoruz. Ha siktirin lan. Orospu çocukları. Bükemediği bileği öpecekmiş. 72 doğumluyum. Neyin bileğini öpeceğim? Vurduğunu deviriyorsun da.
Bana gelince tırsaki. Çıkın gidin lan. İlden de gidin, ilçeden de gidin. Anneniz babanız mıyız lan? Bu yaşta size bakıyoruz. Evini geçindiriyorsun. Terbiyesiz devletle uğraşıyorsun. Süleyman Demirel yapmadı ya bu kadar. Rütbelerin ismini vermiyorum abi. Rütbeliler de yapamaz zaten. Yapmadı kimse ya. Annem babamdan görmedim ya. Size sevgi şefkat veriyoruz, daha beğenmiyorsunuz. Goril gibi kızlarınız, oğullarınız ya. Yiye içe gorile dönmüşsünüz arkadaş. Gidin bir spor mupor yapın. Jogging mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yap ya. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Çıkın gidin arkadaşım. Giden gitsin. Size ne benim kayınvalide, kayınpederim kim olur kim olmaz? Kimdir? Size ne lan? Bekar insanım.
Düğün yakın.
Size ne lan?
Düğünümüz de yakın komutanım.
Medya gibi 100 milyon kişi, 500 milyon kişi tepelemeye çalışıyor beni ya. Bir bok da yok ortada. Paparazidir sanki.
Komutanım düğün tarihi belli mi?
Ya düğün tarihi değil ya. Herkesin Alaaddin Sarı Beyefendi'yi çok severim.
Sağ olun.
Yemişimiz içmişimiz de var. Bak kendisi ısmarlıyor, yediriyor, içiriyor ya. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Hicretiz, hacılığı da makbul, tüm dünyanın makbul. Bizden daha iyi insanları sıfırda gel bul ve alnından öpeyim sen. Bırak elinden öpmeyi. Bu kadar yapmayın ya. Kimse kimseye bu kadar yapmasın ya. Kimsenin bir suçu günahı yok. Çoluk çocuğuz hepimiz, geçinip gidiyoruz. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Komutanım gelin adayı var mı? O da yok.
Ya bir apartman dairesidir, bir arabadır. O yaşayıp gideceğiz. Kimse kimseye elini sürmeden yaşayıp gidecek. Sabahtan akşama, akşamdan sabaha veya birkaç saat hoş sohbet. Sabah işe, akşam eve. Budur ya. Herkes aile kurmuş, ailesinin ocağı tutuyor. Bu kadar ocak söndürmeye bu kadar meraklı olmayın tüten ocağa ya. Herkes ekmeğinin derdinde, nimetinin derdinde. Git iş ara bul, çöp dök, ekmeğini taştan çıkart. Zaten hazine zebil, menfaatsiz. Tüm dünya biliyoruz. Kimse engelleyemez.
Çok doğru komutanım. Bravo.
Gerek yok ya.
Bravo komutanım.
Hepimiz zenginiz. Biz de ihya ederiz zaten. Ben elimi sürmem zaten kimse, ben nefret ederim öyle şey.
Çok doğru. Çok doğru komutanım.
Bizi araştırmayın, nasıl insanlarız bilmeyin ya.
Çok doğru. Çok doğru komutanım.
Gerek yok.
Çok doğru komutanım.
Bir sürü terbiyesiz insan Edremit'ten buraya.
Ne 17 milyon ne 170 milyon insan. Terbiyesiz, ahlaksız. Nesini anlatayım? Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı.
Herkese sevgiler, saygılar.
Ürkmeyin, korkmayın da ben varım. Önce Allah, sonra ben varım. Tüm dünyada varız. Tüm dünya paşa kimliği, af, nan, ekmek ne istiyorsanız su, ma, her şey zebil.
Herkese sevgiler, saygılar.
Yıkar geçeriz. Terör de biziz, mafya da, genelkurmaylık, din, diyanet de, hacı da, peygamber de biziz ya. Peygamberim diyorum size. Allah var.
Bütün komutan severlere selam olsun buradan.
Sertifika açık, yalanım olur mu?
Mersin Hacı Baba'ya bekliyoruz.
Buradan herkese sevgiler, saygılar.
Sevgiler, saygılar. Burası neresi?
Herkes erkek adam.
Burası Hacı Baba Ticaret.
Kızlara, kadınlara iyi davranmayın, sürmeyin. Günah. Buradan sevgiler, saygılar.